Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi en son burada değildik. Ancak şöyle bir durum oldu. Kısaca izah edeyim. Ben en son e, hatırlıyorsunuz içeride bir yerdeydim. Bir bölüm çektim, tamam mı? Yarım saatlik bir bölüm çektim. Ancak çekim güme gitti. Video güme gitti. O yüzden buradan devam edeceğiz. Ama yani çok büyük de bir şey olmadı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani şey olmadı. Büyük bir olay, bir aksiyon falan olmadı açıkçası. Bütün bölüm yolda geçmişti ki güme gitmiş. Ben kendim abi şöyle bir şey craftladım. Bak bunu craftladım. Bu normal baltadan daha çabuk kırıyormuş ağaçları. Onu öğrendim. Onun dışında da başka bir şey olmadı. Şu duvarı yaptık biraz falan filan. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi su olayını biz hallettik mi? Su olayı konusunda bizim sodamız var. Buradaki biralar susuzluğu götürüyormuş. O yüzden bizim şu an sadece açlık olayımız var. Açlık sıkıntımız var. Onu da aslında yani şu an bir enerjimiz sıkıntıda ama bir uyusak abi sanırsam. Evet, enerjimiz doldu. Şimdi susuzluk sıkıntımız başladı yine. Abi bu sıkıntı, bu iyice sıkıntı ya. Bir, bir su iç bakalım. Sodamızı iç. Biraları sonra içersin. Abi şimdi <clears throat> şu çubukları toplayalım. Şuraya bir tavşan tuzağı kurmuştum ben. Bu şey için. Ne bileyim yani yemek falan filan için. Şimdi biraz o zaman sopa bulalım. İki tane sopa bulsak yetiyormuş. İki sopa bulup şu ta- tavşan tuzağını halledelim arkadaşlar. Bu arada fark etmişsinizdir. Facecam yok. Forest serisinde olmayacak, onu söyleyeyim. Çünkü sıkıntı çıkarıyor. Nedense bir bu seride bir sıkıntı var ya. Böyle facecam koymak istiyorum, olmuyor. Daha sonra bir video çekiyorum, yarım saat hata veriyor. Her şey sıkıntılı derken tavşan tuzağımızı hallettik. Ben abi bir kez daha uyuyabiliyor muyum? Öyle bir şansım var mı? Çünkü ben gece burada kalmak istemiyorum ya. Oldu mu? Tamam, gündüz oldu. Gece çok fazla abi gerilmek istemiyorum var ya. Hani gündüz gündüz mis gibi tertemiz oynayalım. Bakalım şu taşları alamıyoruz. Bu tavşan tuzağına biz bir şey kuracak mıyız arkadaşlar? Yemek falan koymamız gerekiyor mu? Bunu bana yorumlarda söylerseniz güzel olur. Yoksa bu böyle bekleyecek mi? Bunu lütfen yorumlarda yazın. Şimdi craft edebileceğimiz şeylere bakalım arkadaşlar. Craft olayına bu arada şurada nereden bakıyorduk? Abi şuradan mı? Midspheres Notes. Bir dakika. Aynen buradan bakıyorduk. Şimdi <clears throat> pardon. Ne diyor? Bir tane ben yay ve ok inşa etmek diyorum. Yay ve ok yapmak istiyorum. Bunun için ne lazımmış abi bize? A bow can be crafted by combining a stick with cloth and rope der deyip İngilizcemi de konuşturdum.
<laughs> Ya her neyse. Ne diyor? Ee, stick lazım. Kumaş lazım ve ip lazım. Stick, kumaş, ip. Stick, kumaş, ip derken şöyle bakalım. İp var. Kumaş var mı? Cloth, kumaş da var. Stick yok. Tamam, stick'i de bulalım. Bir tane kendimize yay yapalım arkadaşlar. Daha sonra ok da yapacağız. Ok için büyük ihtimalle stick ve kuş tüyü falan gerekecek. Neyse dur şimdi. Biz bir stick bulalım. Stick, stick. Madonna'nın öyle şarkısı yok, o stick demiyordu ya. Orada başka bir şey diyordu. Neyse ben yine değişik değişik muhabbetlere girdim abi. Saat sabahın yedi buçuğu falan şu an. O yüzden böyle şeyleri normal karşılayın. Abi stick yok ya. Gözünü seveyim. Bak buradaki kutulara da bir ifrit oldum. Uçup duruyorlar var ya. Neyse dur. Stick olayından önce şu turuncu konteyneri bir lootlayalım. Aa bu boşalmış mı lan? Bunun içi boş mu? Ha şuradakiydi. <clears throat> Pardon. Şimdi abi şunu bir lootlayalım, tamam mı? Bak yine susuzluk baş gösterdi. Bizim o kaplumbağayı bulmamız lazım. Geçen bölüm bir tane kaplumbağa geçmiş önümden, onu görmemişim. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada şu facecam olayı benim çok moralim bozdu ya. Keşke facecam olayı olsaydı ama olmadı. Olmayanla ölünmez arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Bunu böyle idare edeceğiz. Forest serisi zaten dediğim gibi beğ-, beğendiğiniz sürece devam edecek. Ara sıra böyle çekiyorum. Böyle her günde çekeceğim bir seri değil. Ee, o yüzden ara sıra çekeceğim böyle. Normalde daha sık gelecek tabii de. Dediğim gibi o bölüm hata vermeseydi şu an bu bizim beşinci bölümümüz olacaktı. Ancak bu dördüncü bölüm. Şimdi abi bana bir stick. Bana bir stick. Stick, stick, stick. Çubuk, çubuk. Abi çubuk yok. Koskoca ormanda çubuk bulamadık. Sahilde. Ağaçların altında çubuk yok mu? Ben mi göremiyorum? Kesin var, ben kaçırıyorum ya. Nedense ben böyle... Oğlum yerli falan mı var? Bir sesler duyuyorum ama. Geçen bölümde arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bir tane kuş vardı. Ben de orada başka bir şeyi ağaca vuruyordum. Yanlışlıkla kuşa vurdum. Kuş öldü. O yüzden çok vicdan azabı duyuyorum ya. Masum kuşu öldürdük abi. Masum kuş gitti. Hoppa. Bu arada gelirken orman içinde şeyler gördüm. Abi niye vuramadın ya? Bu kırılmıyor mu bununla? Bu baltanın daha iyi olması lazımdı ama Allah Allah. Bir değişiklik oldu. Gelirken ormanın içinde şey gördüm diyordum ya. Ne denir? Su kaynakları varmış ormanın içinde ama bayağı uzak arkadaşlar. O yüzden neyse şimdi bir tane ip, bir tane cloth, bir tane de yürüyen uçak deyip kendimize bir tane yay yapabiliyoruz. Gayet güzel oldu. Şimdi bu yayı bir... Yay nereye gitti lan? Ha burada, tamam.
Abi göstersene bir yayı. Yayımızı göstersene. E biz ok yapmadık. O oku sen nereden çıkardın? Allah Allah, garip. Bu arada yayı ters elinle tutuyorsun bence ya. Bana çok ters geldi bu. Neyse, çok dandik de bir yay oldu. Yalnız okumuz yok. Onu ne ara yaptı hiç anlayamadım açıkçası. Abi bu ok yerine çubuk mu fırlatıyor ya? Yo, bayağı ok. Ucu mucu sivri. Kuş tüyü var. Dur bakalım bir daha. Ok falan var mı burada? Allah Allah. Garip. Şimdi dur. Ee, sen bunu bir kaldır abisi. Ok neyle yapılıyormuş? Combine one string with five. Ha, bir tane çubuk, beş tane de tüyle ok yapılıyormuş. Hemen okumuzu da yapalım. Tüy var mı bizde? Bizde tüy yok ya. Tüy olsaydı yapardık ama. Bu ne lan? Abi bu ne? Oğlum ben bir şey kullandım galiba. Allah Allah. Orada bir şey vardı, yemin ediyorum onu kullandım yanlışlıkla. Şuradan biraz bira içelim arkadaşlar. Aa, açlığı da şey yapıyormuş. Tamam o zaman neyse, tamam, ok olayında bir sıkıntı gibi bir şey oldu ama yapacak bir şey yok. Yalnız ben elimde baltayla gezmek istiyorum. Şu yeni yaptığım Crafted Axe ile gezmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biraz daha kaplumbağaya bakacağız. Ondan sonra eve geri dönüp e, ne denir? Eve geri dönüp bir şeyler, şu duvarları falan inşa edelim artık. Ve şu yemek olayını da umarım o tuzak işe yarıyordur ya. Şimdi benim kesin sağımdan solumdan kaplumbağa geçecek. Ve ben göremeyeceğim. Niye böyle bir hareket yapıyorum lan ben? Sağ tıklayınca böyle yapıyormuş. Güzel. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Buradaki su içiliyor mu? İçiliyor mu bu su? İçilmiyor mu ya? Çok temiz duruyor ama. Bir dakika, şu şelaleyi takip edelim ya. Edemiyor muyuz? Çık abi. Aa, bu su içiliyordur. Oo, yakında su kaynağı da bulduk. Gayet güzel. Çok güzel. Su olayını hallettik sayılır arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum var ki yemek olayı şimdi de baş gösterdi. Açlık olayı. Yemek olayını nasıl halledeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Ama su olayını da evin oraya taşısak gayet güzel olur. Hem uğraşmamış oluruz, buraya gelelim. Her susadığımda biraz daha yürüyüp biraz daha mı susamak zorundayım deyip ben bol bol konuşayım böyle. Şimdi şuralara bir bakalım arkadaşlar. Buralarda böyle bir kaplumbağa gibi bir şey var mı? Göremedim ama gördüyseniz bana kızmayın. Şimdi neyse ya, artık yapacak bir şey yok yani. Kaplumbağa şans eseri çıkarsa şans eseri şey yapacağız. Yalnız biz evi buradaki sahile kurduk ya. Bence bizim şu arka sahilleri kurmamız lazımdı evi. Nedense öyle düşünüyorum ya. Bu arada şu yatı falan da bulalım artık. O yat olayı da önemli ya. Yat olayı önemli arkadaşlar. Yatta falan böyle değişik değişik itemler varmış. Kimine silah var diyor. Selim abiyle oynarken de demiştiniz onu ama bir silah bulamamıştık. Varsa da artık silah olayına gireriz. Flare gun falan filan.
Bu yerliler bize bulaşmasın da başka bir şey istemiyorum zaten. Bu arada yolda hayvan görürsem direkt indireceğim kafasına. Artık kuş falan değil. Gerçi kuşları yiyebiliyor muyuz bu oyunda bilemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada terlik ayağımdan çıktı ya. Çok büyük bir acı bu benim için. Şurada kaplumbağa olsa ne güzel şöyle bir indirsek. <clears throat> Yalnız açlık bayağı bir sıkıntı ya, dur. Ben yiyecek bir şeylere bakayım abi burada. Burada yiyecek de hiçbir şey yok be. İlaç milaç var da ilacı yesek doymayız. Şu var, şu piller var, bunlar var, bunlar var. Yani yine bu arada oksijen tüpü gibi bir şey kullandım ama ne olduğunu da bilmiyorum var ya. Öylesine kullandık yani. Hadi yorulma koçum, yorulma. Yine başladın yorulmaya. Sen erkek adamsın. Şurada konteynerlar var. Bizim eve yaklaşmışız, tamam. Aşağıdan gidelim arkadaşlar. Gidip bir şu duvarları tamamlayalım. Ben hiç güvende hissetmiyorum kendimi ya. Hiç güvende hissetmiyorum hem de. Ya şu baltanın şekli çok dandik be abi. Acayip dandik yani. Bu nasıl diğer baltadan daha güçlü anlayamadım. Bildiğin taş devrindeki baltalara benziyor ya. Yoruldu. Koçum benim, yoruldun mu? Burada bir şeyler spawn oldu mu abi? Burada yok. Yalnız şu kafa neymiş ya? Ben bunu çok merak ediyorum. Bu bir işe yarıyor mu arkadaşlar? Yaramıyor galiba, bilemiyorum. Güvenemiyorum da. Oraya C D'ler falan asmışlar. Hiç yerlilerle karşılaşmadık ya. Bu gayet mutluluk verici bir haber. En son onların kuyularına girmiştik hatırlarsanız. Sanırsam bu güzel oldu. Yani kuyularına girdiğimiz zaman onlar şey yaptı. Bu arada bizim tuzak hala açık ya. Yok abi, buraya kesin havuç mu koyacağız, ne koyacağız bilmiyorum. Şöyle bir E'ye basayım, L'ye falan basayım. Yok abi, hiçbir şey olmuyor. O tuzak olayı sıkıntı, açlık olayı daha da sıkıntı şimdi. Şimdi biz bir iki üç ağaç keselim. Bak bak bak, enerjisi yok. Enerjisi yok koçumun. Bu açlığı sıfırlanıcı şey mi oluyor arkadaşlar? Canım azalmaya başlıyordu ya. Geçen bölüm öyle bir şey olmuş muydu? Dur, bir ses duydum. Oğlum ne oluyor ya? Şuradan bir möyleme sesi gibi bir şey geldi. Size geldi mi bilemiyorum ama. Allah lan, al lan al. Hah, adamı hasta etme. Bu arada buradaki ağaç çok güzel, duvarın dibinde. Bunu da kıralım.
Şu duvarı tamamlamadan bunu kırmak istiyorum. Orada iki tane daha odun kaldı, onun farkındayım. Enerjimiz de olsun biraz. Dolsun dolsun dolsun, yardır. Uyuyunca enerjiyi hallederiz de şey sıkıntı. Açlık sıkıntı. Hoppa, çok güzel. Şimdi, şimdi dediğim gibi şu tuzak olayını biliyorsanız yazın arkadaşlar. Tuzak olayını ne yapacağız? Bu arada şurada şöyle bir şey de var. Neredeydi o? Şu bahçe ne işe yarıyor? Bu bahçeye biz bir şey dikip yiyebiliyor muyuz? Yoksa kendi kendine mi büyüyor? Yani illa bir şey dikmemiz gerekiyor mu oraya? Bizim odunlar nerede? Burada. Olmadı o bahçeden de yapalım ya. Hani yemek olayını sağlıyorsa gayet güzel olur ama tohum mohum bulmak gerekiyorsa sıkıntı abi. Hiç tohuma falan uğraşamam. Bütün bildiğiniz her şeyi yazın Forest hakkında arkadaşlar. Kısacası öyle yani. Buraya çubuk var mı üstümüze? Bayağı bir taş vardı. Taşları koyamıyor muyuz? Yok. Sağdan soldan bu kalemun geçse de onları pişirsek ya. Kertenkele, lizard. Abi açlık sıkıntı. Şu kuşu öldüreceğim. Öldüremedim. Açlık çok sıkıntı. Ben bir uyuyacağım arkadaşlar. İzninizle. Enerjim de olsun. Enerjim doldu da açlık da olmadı abi. Bir daha bir uyuyayım, gündüz olsun. Hop tamam, gündüzü de yaptık. Yalnız şöyle bir şey var. Lan susuzluktan ve açlıktan ölüyorsun. Hayda. Yapma ya, yapma, gözünü seveyim yapma. Dur tamam, su içeceğiz, su içeceğiz de. Dur bira iç, bira iç. Susuzluğu hallettik mi? Susuzluğu hallettik, açlığı halledemedik. Acil yemek bulmamız lazım. Çok acil, çok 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 acil. Sağda solda kertenkele falan görürsek. Ya bu kaynak sıkıntısını ben daha önce hiç yaşamamıştım şeyde, Forest'ta. Niye böyle oldu anlamadım ya. Abi şu şeyleri de aslında değil mi? Yerlilerin kolunu bacağını da yiyebiliyoruz. Gel şimdi yamyamlığa da kalmadık da. <clears throat> Hani insan eti yiyeceğime ölürüm daha iyi diye düşünüyorum ama bilemiyorum ya. Tabii o kadar aç kalınca onu da yer insan. Onun örnekleri de var. Neyse ben <laughs> yine neden bahsediyorum Allah aşkına ya. Enerjim de olsun. Enerjim de olsun. Dol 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 dol. Tamam, çok güzel. Şuradan biz bir ilerleyelim arkadaşlar. Ee, şu şelalenin tepesindeki suyu içelim. Bu buradandı değil mi? Aynen buradandı. Gerçi su içmemize gerek kalmadı. Susuzlukta sorun yok da. Şeyde sorun var ya. Açlıkta sorun var. Niye böyle oldu ya? Çikolata falan da mı yok abi hiç üstümüzde? Hiçbir şey yok. Şunları yesek, kafataslarını yesek. Kafatasından ne craftlanıyor acaba? Merak ettim. Bardak falan mı yapıyor?
Oh, şelalenin sesi de mis gibi. Şuradan bir geçersek güzel olacak. Şimdi avcılık bilgilerimi konuşturacağım arkadaşlar. Bu hayvanlar suya yakın yerde yaşarlar. Şimdi bizim suya yakın yerde, ama hangi suya? Yüksek sularda yaşar bazı hayvanlar. Yüksek sulara yakın yerde yaşar. Yüksek su dediğimizde hemen şurası. Yani gerçek hayatta olsaydık burada birkaç tane börtü böcek bulur yerdik. Ancak gerçek hayatta değiliz. Şimdi bakalım. Burada hiç mi hayvan yok ya? Allah Allah. Şuradan çık. Çık abi çık. Oo, buraya yükseğe çıkınca rüzgar falan esmeye başladı. Tamam, afiyet olsun. Suyu hallettik. Bu ulan ne oldu? Niye öyle bir mide bulantısı sesi çıkardı ki bu salak? Neyse, önemli değil. Şimdi arkadaşlar. Şu ne? Şu hayvan mı abi? Aa tamam işte bu kurt mu bunlar? Domuz. Dur, domuzları öldüreceğiz, tamam. Artık abi dur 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 dur. Al şunu al. Abi ben kesin beceremeyeceğim bu işi. Lan okumuz yokmuş ki. E bu ne atıyor ben anlayamadım. Ne yapıyor bu? Abi bu kokarcaya benziyor lan bu hayvan. Yok abi ok mok yok ki, bu salak kendi kendine triplere girdi. Biz direkt abi şununla dalacağız hayvanlara. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Ulan kaçma kaçma, tavşan da var. Kaçma, enerjim yok. Gel oğlum buraya, gel gel gel. Gözünü seveyim gel. Bak bir şey yapmayacağım. Besleyeceğim seni. Besleyeceğim, gel. Gel gel gel. Eğildik. Eğilirsek bizi fark etmez arkadaşlar. Eğilirsek fark etmez. Hoppa. Tamam. Çok güzel. Kurduğun tuzağı hayvan fark etmeyecek. Şimdi avcılığımızı konuşturduk. Bir tane de ateş yakalım şuraya. Basit ateş. Buna ne lazım? Çubuk lazım. Her zamanki gibi çubuk sıkıntımız var. Şunu öldürsek çok güzel olur. Gel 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 gel. Kaçma. Bu fark etti. Neyse dur, şuradan çubuk toplayalım. Hemen yemeğimizi falan yapalım. Dediğim gibi abi yüksek suların yakınlarında hayvanlar olur. Bu hayatın kuralıdır. Burada da geçerliymiş demek ki. İki tane mi çubuk lazımdı?
Sen hangi hayvansın ya? Bu rakuna benziyor. Kokarca, rakun gibi bir hayvan. Aa, eti kaldı. Alamıyoruz, tamam. Onu alırız. Şu ateşi bir yakalım da. Onu da alırız. Bu arada haritanın bir sürü yerinde böyle inşa edilmemiş şeyler var. Neyse dur. Sen bunu yak abisi. Yak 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 yak. Çok güzel. Bir de ateşi harmanla sen. Biraz uzaklaşalım da yanmayalım. Bütün bu etleri pişir şimdi. C'ye basıp koyuyormuşuz, tamam. C'ye bas koy. Hepsini aynı anda pişirebiliyor muyuz ya? Pişirebiliyorsak güzel olur. Tamam, bir sürü etimiz var. Şurada kalan eti de alalım arkadaşlar. İyi, güzel oldu, güzel. Gayet güzel. Yemek olayını bir nebze olsun hallettik. Yalnız bu yemek bize yetmez. Bizim kalıcı bir yöntem bulmamız lazım. Bak ya, şunlara bak. Tatlılığa bak. Gel lan buraya. Oy. Benim içim acıdı lan. Yok, yakalayamadık. Pişti mi? Oo, mis gibi. Afiyet olsun. Yalnız hepsini koyduk da anasını satayım boşa gitti. <laughs> Ya boşa gitti ya. Bunları üstümüze alamıyor muyuz? Alamıyoruz değil mi? Boşuna hepsini pişirdik malak gibi. Aha, o gel kardeş. Seni arıyorum ne zamandır ya. Ben burada biraz avcılık yapacağım anlaşılan arkadaşlar. Benim yemeğime dadanma lan. Ne oldu? Ha, kaçtı. Oğlum bir sürü hayvan olunca hangisini avlayacağımı şaşırdım. Dur şimdi şu geyiği avlamak zor. Biz biraz yemek avlayalım arkadaşlar. Gel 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 gel. <clears throat> Gel oğlum gel. Bir şey yapmayacağım ya. Niye kaçıyorsun benden? Neyse dur tamam. Arkasından yaklaşıyoruz. Oha, ağaca tırmandılar lan. Neyse ağacı mı kessek? Dur bir ağacı keselim. Ne yapacaklar? Bu arada oyuna dört yüz beş yüz megabayt bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bugün onu indirdim bu sabah. Acaba ne geldi? Bu hayvanlardan önce var mıydı? Hiç bilmiyorum. Oyunu gittikçe... <gasps> Abi, abi, abi ileriye bakın. Avlanmaya gelen tek biz değilmişiz demek ki. Bu hıyartolar da gelmiş. İki tane var. İkisini indirebilir miyim? İkisini indirebilir miyim? Dur. Kardeş bir baksana. Üç oldular. Patron da geldi.
Hocam bak medeni medeni konuşalım, tamam mı? <laughs> Tamam konuşmayalım. Gel oğlum gel. Gel topla gel. Düz gel. Topla gel. Erkekseniz teker teker dalın lan. Erkekseniz bak arkadan dalıyor şerefsiz. Şerefsiz. Erkeklik nerede? Erkekliğinizi mi kaybettiniz lan? Ha öyle kaçarsın. Öyle kaçarsın. Kardeşim bak ben size dedim ki medeni medeni konuşalım dedim. Böyle üç kişi toplanıp bir adama dalmalar falan bunlar erkeklikte yok. Bunlar adamlığın kitabında yok oğlum. Tamam mı? Ben üçünüzü de alırım gerekirse. Tamam mı? Bak bak arkadaşına mı yardım ediyorsun lan? Ha ne oldu? Öyle düşersin. Kardeşim bak. Sahil benim, tamam mı? Sahil benim. Oradan ilerisine yaklaşmayın oğlum. Oğlum saldırmayın oğlum bak saldırmayın lan. Size diyorum ki bak oğlum beni dinleyecek misiniz? O sahilden ilerisine yaklaşmayın, ben de size karışmayacağım. Ana Allah lan. Allah kaç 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 kaç. Erkekliğin onda dokuzu kaç. <laughs> Abi kaç. Terbiyesiz herifler ya. Ben size bir şey yaptım mı oğlum? İlaç iç, tamam gel şimdi gel. Gel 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 gel. Yeni baltamı beğendiniz mi? Nasıl? Tadı nasıl? Ya oğlum manyak mısınız ya? Oğlum öleceğim. Vallahi öleceğim. iki üç darbeye gidiyorum. Oo! Allah belanızı vermesin ya. Şerefsizler. Hay ben sizin makatınıza ya. Oğlum büyük şerefsizsiniz var ya. Büyük şerefsizsiniz hem de. Ne oldu? Benim balta gitti tabi. Yemekler gitti mi? Yok, duruyor yemekler. Ha balta da duruyormuş lan. Çok güzel. Oğlum ben seni yiyeceğim artık ya. <laughs> Bu ne lan? Amerikan okullarında böyle oyuncaklar olur arkadaşlar. Böyle vurursunuz falan filan. Neyse biz direkt yukarı çıkalım. Yine ben o beş altı kollu patronu görmek istemiyorum. Bir yukarı çıkalım. Evimize gidelim bir sakin sakin. Gündüz mü? Gündüz. Çok güzel. Bu salaklar da hep aynı hatayı yapıyorlar. İnsan beni böyle zincirle bağlar falan. <laughs> Fanteziye bak lan. Neyse tamam.
Dur abi dur. Dur abi. Şimdi ee, enerjimiz yok. Canımız da yok. Canımızı fullledik. Tamam. Susuzluk şimdilik büyük bir sıkıntı değil. Yalnız şöyle bir durum var ki. Um, bir dakika. Orada bir tane ev var. Zaten aha, orada da bir tane ev var. Yalnız hangisi bizim evimiz? Büyük ihtimalle burası bizim evimiz. Şu an gittiğimiz yön. Ben şunu da bir öldüreyim de yemek olayını en azından bir nebze olsun halletmiş oluruz. Arkadaşlar her zamanki gibi ben bir ateş kuracağım şimdi buraya. Lan nasıl yapıyorduk? Buradan değil mi? Tamam, bir basit bir ateş kuralım. Yemeklerimizi pişirelim. Ne yapıyorsun abi sen? Bu ateş niye yerin dibine girdi ya? Bu burada bir bug var şu mağaranın üstünde var ya. Kesin bir bug var. Bak onu oradan silemeyeceğiz. Orada kalacak mı? Ne oldu ona? Neyse dur. Ver abi ateşi koy şuraya. Koy, tamam. Yaprak var, sadece çubuk mu lazım? Tamam, çubuk sıkıntı değil. Burada her yer çubuk. Hop, ağır ağır. Şimdi ateşi yak. Bu sefer sadece bir tanesini koyacağım. Bu yemeği şey için yapıyorum arkadaşlar. Oğlum çok rüzgar esti lan. Sadece enerji için, yoksa gidip uyuyabiliriz, onu da biliyorum ama enerjimizi toplayalım. Bu sırada da belki bakarsınız bir kaplumbağa falan görmüş oluruz. Eve bir gidelim artık ya. Bunu yiyeyim mi ben? Bu zehirler mi? Zehirlemedi ama bir işe de yaramadı ya. Piştin mi? Harmanlasak mı ateşi ya? Oğlum yemek gitmiş olmasın. Bug'a mı girdi? Yok, tamam burada. Oh mis gibi, tamam, eve doğru gidebiliriz şimdi. Ev sanırsam burasıydı yanılmıyorsam. Eğer burası değilse büyük sıkıntı. Yalnız onlar beni böyle buraya kadar sürükleye sürükleye nasıl... Oğlum iğrençliğin haddi hesabı yok şu oyunda ya. Umarım eve kadar gidebiliriz sıkıntısız bir şekilde. Kesin yine sağdan soldan kaplumbağa geçti, ben görmedim. Bunlar var ya, bunlar erkek adam değil ya. Bunlar şerefsizin önde gideni. Üç kişi bir adama dalıyorlar. Geleceksin, senin eline de baltayı vereceğiz. Teke tek orada kapışacağız yani. Yok neymiş, ben ona vuruyorum, o geliyor arkadan bana vuruyor. Acaba bu balta savaşta iyi değil mi? Çünkü geçen hani çekemediğim bölümde şeyi denedim arkadaşlar. Bu baltayla ağaç kesmeyi denedim. Bir de diğer küçük baltayla ağaç kesmeyi denedim. Bu daha kısa sürede kesti. O yüzden herhalde bu daha iyidir dedim. Bu arada tamam, yemek yani bayağı topladık aslında ya. üç tane şeyimiz var. Bu bir süre yeter bize. Su olayı da zaten... Aa, bu burasıymış. Her neyse ya, tamam burası da iyi. O zaman burada arkadaşlar biraz takılacağız şimdilik. Hemen kuyunun yanıymış zaten. Belki bir, bir sonraki bölümde mağaraya gireriz. Siz yorumlarda ne yapmamı istediğinizi yazın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.